Have seen you in so many
Uh, close-ups or medium shots is all done.
We sort of had the hope.
By the way, being from Turkey.
Yeah, I, I did a spell to, to be
screen and, and do justice to.
You know, there are so many. I had one.
When I first met him, I had.
Although you have a strong uh,
charismatic, and then on the other side, he's childish.
Good start to the day. Really nice to meet you. Thank you so much.
Great.
Thank, Thank you.
Thanks. And do you have any message for Turkish audience for this film?
It's very efficient. You don't have to worry about uh, close-ups or medium shots. It's all done in one take.
What would you say to them?
Just surround yourself with people that are going to be honest with you. You know, don't, don't. Um...
How do you manage this?
<laughs> Thank you.
I think both are equally difficult, but in different ways.
From Turkey, you have many fans in Turkey.
Yes, I love Turkey.
I'm wondering, have you been to Turkey and do you have messages for Turkish audience for this film?
Um, I was in Turkey once in Istanbul for maybe two days.
Two days.
Two days, yeah, I went over there for the weekend.
Did you think that it could be quite interesting?
You know, we knew what our world, which was this ninety-foot tank, was looking like, mm. which was, it looked like hell.
Öfkeyle birlikte bütün gözler Afganistan'a yetmiş kilometre uzakta olan şu anda İslamabad'daki Baro Birliği'nin önündeyiz. Ve sokakta ancak polis birimlerini ve arada bütün gözler Devlet Başkanı Pervez Müşerref'teydi.
Pakistan nereye koşuyor? Kanal D İngiltere temsilcisi Ayşegül Ekinci özel haberiyle bu soruya bir parçada olsun aydınlık getiriyor. İşte dünya çapında özel bir dosya hazırladı size. İşte Taliban'ın Oxford'u.
Afganistan'a yetmiş kilometre uzakta olan Peşaver bölgesinin dili Peştunca. Ve şu anda içinde bulunduğumuz Akota Kota Medresesi, yani Taliban'ın Oxford olarak bilinen e, medresede ki öğrencilere e, öğretmenler e, Taliban diye hitap ediyorlar. E, bu sessizlik içinde tek duyduğumuz ise ezan sesleri. E, aslında ben bugün cuma olduğu için en azından Karachi'de erkeklerin cuma namazı için sokağa çıkmalarını bekliyordum. Gibi şu anda yaşanan facia bunun gerçekten önlemlerin ne kadar yetersiz kaldığını bize gösteriyor. Çünkü biz gazeteciler halkla birlikte gördüğünüz gibi saldırının yapıldığı arabaya yaklaşabiliyoruz. Arabanın içinde görebiliyoruz ve hiçbir etrafta bir güvenlik veya bir kontrol yok. Pakistan'ın İslamabad şehrinde dünya basınına kapılarını hiçbir zaman açmayan çok önemli e, medreselerden birindeyiz. Burası Bilal Medresesi. E, how many students?
Kaç öğrenci var bu medresede?
yirmi beş ya da yirmi altı öğrenci var.
O Einstein'dan sonra dünyaya gelen en parlak teorik fizikçi olarak kabul edilmekte. Sesini de tamamıyla kaybetmiş olmasına rağmen koltuğuna bağlanan yazıları sese çeviren bilgisayarı sayesinde insanlarla iletişime geçebilmekte.
Evrenin oluşumu bilimin gerçekliğine dayanır ama bu bilim kurallarını yaratan bir tanrı olmadığı anlamına gelmez.
Bir İngiliz cerrah ilk kez vücuttaki kanserli urları dondurarak yok etti. Doktor Ömer Mayvant eksi yüz doksan derecede sıvı nitrojen kullanarak kanserli hastaları ölmekten kurtardı.
Kanserli bölgeye ince bir tüp vasıtasıyla ulaşıyoruz ve eksi yüz doksan derecedeki sıvı nitrojeni enjekte ediyoruz. Sıvı nitrojen kanserli bölgeden geçerken çevresinden geçtiği kanserli hücrelerde tamamen donuyor. Böylece kanserli hücre de ortadan yok oluyor.
Her şeyden önce onları utandırdıysam Türk hükümetinden özür dilerim.
York Düşesi Sarah Ferguson bu sözlerle Türkiye'den özür diledi. Sarah Ferguson'un Eylül ayı sonunda İngiliz kanalı I T N'le birlikte yaptığı bu çekimler olay yarattı. Sadece Türkiye'de değil, İngiltere ve Avrupa'da da tartışıldı. Tartışılmakla kalmadı, Türkiye ve İngiltere arasında diplomatik krize yol açtı.
Yaptığım şeyden mutluyum. İstediğiniz kadar metodumu sorgulayın, hiçbir şey oradaki çocukların ya da gençlerin bir yere kilitlenmesini haklı göstermez.
Siz hakkınızda açılan bütün davalardan beraat mi ettiniz yoksa bu davalar e, zaman aşımına mı uğradı?
Ben beraat ettim. Beş sene evvel zaman aşımından ben beraat ediyorum. Ben aileme bunu yaşatmak istemezdim.
Onun hikayesi otuz üç yıl önce başladı. Kendi deyimiyle yanlış bedende doğdu.
Çok güzel bir duygu diye başlayacağım işe. Ee, ama e, gerçekten çok yıprandım çünkü çok büyük bir e, mücadelenin sonucu olmuştu bu.
Siz Türkiye'ye geri dönmemek için mi oturum izni için başvurdunuz?
Türkiye'ye dönmem benim ölümüm olacaktı. Yani ben hayatıma son verecektim.
That no matter
İnsanlara kendilerini sevmeyi hatırlatıyoruz. Ne kadar kazandığın, nerede oturduğun, ne iş yaptığın değil, kim olduğun önemli.
Ünlülerin yoga hocası Gurmukh Karkalsa, insanın kendi mükemmelliğine erişmesi olarak bilinen Kundalini Yoga workshopları için iki günlüğüne İstanbul'a geldi.
İstanbullulara yoga yaptırmak için geldim. İnsanlarınız beni etkiliyor.